Ne çabuk unutursunuz. Hiçbir şey olmamış gibi. Nasıl toy kurarsınız? Nasıl Holofira'yı hemen bağrınıza bastınız? Ama ben unutmayacağım. Ben unutmayacağım yavrum.
Gonca, bak sana şerbet getirdim. Hiçbir şey yemezsin. Bunu iç bari, kurban oldum.
Ülgen. Ülgen sen benimle alay mı edersin Ülgen? Toy için yaptığınız şerbetimi getirdin bana.
Ben sen boğazını.
Goncam iyi misin? Goncam. Goncam.
Alaaddin iyi değilim. Değilim. Holofira burada olduğu sürece ben de iyi olmayacağım.
Goncam. Holofira'yı da, ağabeyimle sevdalarını da, imtihanlarını da en iyi sen bilirsin.
Ben yavrumuzu kaybettikten sonra bütün bildiklerimi unuttum Alaaddin. Neyi anlamazsınız? Ha? Onu gördükçe benim içim daha da çok acır. Siz neyi anlamazsınız Alaaddin?
Ne edeyim ha Goncam?
Ben ne edeceğimizi bilirim. Gidelim buradan Alaaddin. Beni seversen, şu gözümün yaşı dinsin istersen, gidelim buradan. Sadece sen de ben.